Merhaba arkadaşlar, Takım Çantası kanalından yine sizlerle birlikteyiz. Bugün aracımızın koltuklarını sökeceğiz. Bunu nasıl yapacağız onu anlatacağım sizlere. Malum yaz ayları geldi. Şöyle detaylı bir temizlik yapmak isteyen arkadaşlar için koltukları nasıl sökebileceğinizi anlatacağız bugün. Koltuğu sökme işlemimize başlarken burada bir bagalitimiz var. Bunu sökmemiz lazım. Bunu sökeceğiz. Buralarda içeride şunu çıkarttığımızda iki tane buralarda var. Bir de şurada var. Arka tarafta var. Onları detaylıca sökerken göstereceğim sizlere. Başlayalım hemen. Buradaki cıvatalarımızı sökelim. Burada bir vidamız var demiştik. Yıldız alyan ile yapacağız bu işlemi. Bu işlemi yaparken de T45 kullanacağız. Şimdi ilk etapta burayı söküyoruz. Burayı söktük. Bu tarafa geldik. Şimdi şu iç tarafta iki tane var. Bunları da sökeceğiz. Bunları sökerken size birkaç daha bilgi vereyim. Şimdi soracaksınız buradaki tüp nedir, ne tüpüdür diye. Bu emniyet kemerinin tüpü arkadaşlar. Yani patlama anı, kaza anında buradaki tüp devreye girerek emniyet kemerini sabitleyip geriye doğru sarmasını sağlıyor. Yani sizi koltuğa sabitlemek için bu tüpü koymuşlar. Emniyet kemeri kaza anında geri sarması için bu tüp onun için kullanılıyor. Buraları da söktük. Arka tarafta var şurada. Orayı da sökelim. Şimdi şurada da var. Yine aynı anahtar ile burayı da söküyoruz. Burayı da söktükten sonra bu bagaletimizi çıkartacağız. Evet.
Teşekkürler Yasin.
Rica ederim.
Şimdi buradaki işlemimizi, bakelitimizi söktükten sonra bakın arka tarafta koltuklarımızın vidası belli olmaya başladı. Bir tanesi şurada var. Şurası. Diğer tarafı da göstereceğim. İç tarafa geldik. Göstermiştim. Şurada bir vidamız var. Bunu da sökeceğiz. Şu Yasin anahtarları alabilir miyim? Şuradaki yine yıldız alyan anahtarlarımızdan kaç numara lazımdı? Bakayım. Evet. Valla T40 yazıyor üstünde. T40'la sökeceğiz burayı da. Kamerayı da netleyeyim şöyle. Burası biraz zor açılabilir arkadaşlar. Ona dikkat edin. Evet, biraz gevşettik. Evet. Burayı bayağı bir gevşettik. Eğer gevşetemezseniz böyle pas sökücü spreyler var. Onları kullanabilirsiniz. Daha önce hiç açılmadıysa zorlayabilir sizleri. Burayı sökelim, devam edelim. Civatamızı söktük buradan. Bakın şöyle büyük bir civata. Sonra şu tüpü de tırnağından şuradan kurtardık. Şunu kenara aldık. Şimdi diğer tarafta da var. Onu da göstereyim size. Şöyle. Şurada var. Bunu sökeceğiz. Yine aynı anahtarla sökeceğiz. Bunda biraz zor bir yerde ama bu da biraz zorlayacak bizi sökerken.
Evet, burayı da sökelim. Gevşemeye başladı. Burayı da söktükten sonra devam edeceğim. Buradaki vidamızı da söktük. Tamam. Şimdi bakın, koltuğumuz çıkıyor. Ön taraftan nasıl çıkartacağımızı göstereyim sizlere. Arka vidaları söktükten sonra ön tarafta da mavi şekilde görüyorsunuz. Şurada ve şurada tırnaklar var. Bu koltuğu ön tarafa doğru alacağız ve çıkartacağız. Şu taraftaki tırnak zorladı biraz bizi. Evet. Tırnaklardan kurtardık. Bu şekilde koltuğumuz çıkıyor. Koltuğumuzu söktükten sonra bu şekilde çıkartabilirsiniz. Bakın, kolayca temizlik yapabilirsiniz. Pislikleri temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Koltukları nasıl sökeceğinizi anlattık. Diğer tarafı da sökecekseniz eğer yine aynı şekilde, aynı mantıkla, aynı yerlerde vidaları var. O şekilde sökebilirsiniz. Detaylı bir temizlik yapmak istiyorsanız böyle koltuğunuzu sökerek detaylı temizliğinizi yapabilirsiniz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Tekrardan yeni videolarla görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.